Tamam, tamam canım, öpüyorum seni.
Anne bir tane takımı var.
Efendim?
Deniz bakıyor.
Evet.
Şey bakıyor.
Hmm, su bekliyorlar, görüyor musunuz? Şey vermek için. Bir dakika. Kim gelmiş? Merhabalar Gonca, hoş geldin Gonca. Asım geldi, Gonca geldi. Sinem kim geldi? Bir dakika, Sinem geldi. Göremiyorum güneşte. Aynı anda iki yayın açtım. <laughs> Sohbet etmek isteyenler diğer sokak yayınında kalabilir. Gezmek isteyenler benimle ikinci yayından devam edebilir arkadaşlar. <laughs> Çizenel hoş geldin. Nasılsın? Dediğim gibi e, sohbet etmek isteyenler diğer yayında kalabilir. Gezmek isteyenler benimle bu yayına gel. Hava çok güzel. Yaz gelmiş. Artık geziyoruz. <laughs> Şimdi biraz önce e, Handan Geziyor kanalından yayın açtım. Baktım kimse yok. Herkes herkes burada. <laughs> Ben de buradan ikinci yayın açmaya karar verdim. Gezerken şimdi siz sahili falan göstereceğim şimdi size biraz.
Okumam biraz zor oluyor tabii yürürken. Şimdi dışarısı çok kalabalık. Rüzgar var. Kuzey tarafında var. Güney tarafı sakin. Yani bu taraf. Ama hava çok sıcak ve çok güzel artık. Böyle yavaş yavaş yaz gelmiş yani. Burası Tersane Caddesi. Şimdi ön taraftan gitmedim ben ama şimdi birazdan liman şey tarafına geçeceğim. Tersanenin lokantaların, restoranların olduğu tarafa geçeceğim. Oradan sahile çıkacağım. Çünkü bayağı gürültü var burada. Burası Tersane Caddesi arkadaşlar. Burada işte Yalı Kahvesi diye geçiyor burası. Böyle şöyle ara ara da bir bakayım. Evet Çizenaz Sinop. Evet, evet arkadaşlar benim yerime cevap verirseniz çok mutlu olurum. Çünkü ben hani görmüyorum yürürken. Yorumları çok fazla göremiyorum. Çünkü şey okuma şansım çok olmuyor yürürken. Hani siz e, sorulara cevap verirseniz çok mutlu olurum. Ara ara da bakacağım zaten. Şimdi buradan diğer tarafa geçeceğim. Oraya göstereceğim size. Bir dakika şuradan geçeyim. Burası şöyle biraz göstereyim. Burası Tersane Caddesi diye geçiyor. Ee, burası işte e, burada minik minik şeyler, kafeye oturacak yerler var. Çay bahçeleri var mesela şu gördüğünüz yerler. Diğer tarafta var. Bir dakika ne yazıyordu? Teşekkür ederim Asım, sağ olasın. Şimdi buradan Tersane, şimdi restoranların olduğu tarafa geçeceğim size. Şimdi bu kafeteryanın oradan çıkacağız. Burada oturacak yerler var işte. Çay bahçeleri tarzında yerler var. Buralarda işte geldiğiniz zaman buralarda, buralarda bir seçenek sonuçta. O yüzden şöyle göstereyim biraz. Şimdi buradan doğru diğer sahile, iskele tarafına geçeceğiz. Eğer iskele açıksa da size iskeleye doğru biraz böyle yürüyüş yapacağız. Orayı göstereceğim size biraz. Şimdi diğer yayında kimler kaldı bilmiyorum ama. <laughs> Şimdi bugün hava da mükemmel. Şöyle devam edelim arkadaşlar.
İşte geldiğin zaman işte buralarda burası tersane diye geçiyor. Marina aynı zamanda. İşte kiralık yatlar falan da var. Gezmek isterseniz sahilden, denizden. Ama böyle yemek yemek için de farklı farklı seçenekler var. Şöyle biraz bakayım. Mudanya yok yok hayır, burası Sinop, Mudanya değil. Ya muhtemelen şöyle söyleyeyim. Bence bütün her yerde sahil kasabaları sanırım az çok birbirine benziyor galiba. Burası Sinop, Sinop merkez. Burası da Tersane Caddesi diye geçiyor. Şöyle farklı farklı yerler var. Farklı farklı yemek seçenekleri var. Hani sizin damak tadınıza göre değişiyor. Bugün çok kalabalık dışarısı. Şey sanırım dışarıdan turlar falan da gelmiş. O yüzden bayağı bir kalabalık. Yarın da muhtemelen bunun iki katı olur. Şöyle. Bir dakika, ne yazdığınızı okuyamadım. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Herkes haddini bilsin. Şöyle. Şuradan şöyle şimdi bu tarafı göstereceğim size. Bugün dediğim gibi turlar gelmiş farklı şehirlerden. O yüzden de çok kalabalık. Ee, şey aşağısı. Bakın dükkanlar da açılmış. O yüzden çok çok kalabalık. Bir kısım burada minik dükkanlar bu kalenin altında var, burada var. Bir kısmını da diğer tarafa koymuşlar, Sabahattin Ali Parkı'nın oraya. Önceden sahildeydi. Şimdi gezi tekneleri bugün full. <laughs> Ama iskele kapalı. Bayağı bugün biraz rüzgar da var gerçi ama soğuk değil yalnız. Lık lık böyle esiyor. Sanırım lodosmuş galiba. Şöyle şöyle göstereyim size. Yeni yeni artık böyle şeyler açılmış. Herhalde yiyecek satan yerler şuralar olacak galiba. Hepsini bir yere toplamışlar. Harika.
Şöyle okuyalım biraz. Aa, yok, Zeytinburnu değil. Ee, burası Sinop. Eh, zaten yazmış arkadaşlar. Aslında Zeytinburnu böyle bir yerde çok da fazla yok ya. Ben yani orayı da biliyorum ama hani benzettim gerçi ama böyle bu kadar da güzel bir yer yok orada bence. Benim bildiğim. <laughs> Değişmediyse son beş yıldır. Turlarına tarafa doğru biraz böyle gezi tekneleri tabii var. Çok fazla artık yaz, yaz boyunca. Tabii her yerde harıl harıl bakın şeylerin hazırlıkları var. Yaz hazırlıkları. Hızlı hızlı çalışıyorlar böyle. Hani yetiş şimdi sezon bir anda açılacak muhtemelen. Çünkü ıı, hava bugün mesela çok güzel. Hatta denize girmeye bile başlamışlar. Plaja, plajda e, şeyler vardı, e, insanlar vardı, denize giriyorlardı. Demek ki deniz artık suyu şey soğuk değil. Şöyle. Şöyle biraz biraz da. Arkadaşlar like atmayı unutmayalım lütfen. Şu an on yedi, yani on yedi kişi izliyor ama like yok. Like atıp eğer ilk defa geldiyseniz de abone olursanız çok sevinirim, mutlu olurum. Şimdiden de teşekkür ediyorum like atanlara. Şöyle biraz devam edelim. Şu taraftan da var. Bakın. Şöyle göstereyim biraz. Bir de şarjımızı kontrol edelim. Gerçi bakayım kaçta. E, şu anda fena değil. Şarjımız da biraz az. Evet evet doğru. Bütün surlar birbirine benziyor. Doğru söylüyorsunuz. Ama değil. Burası Sinop. Bakın. Tekneler. Kaç? dört beş tane var burada. Diğer tarafta da var tekneler. Sıra sıra artık hepsi bütün yaz boyunca çalışacaklar. Kışın uyudular, dinlendiler. <laughs> Yazın işbaşı. <laughs> Bakın. Bugün çok fazla turlar var. Müzik açmadan gidiyor bu. İlginç. Kuzey Yıldızı. Bu da Kuzey Yıldızı. Kaç tane Kuzey Yıldızı var? iki üç tane galiba. Şöyle.
Bugün o yüzden çok kalabalık. Dışarıdan gelen çok fazla tur var. Baksanıza biri gidiyor biri geliyor. O yüzden çok kalabalık. Bir anda hani turlar gelmiş sanırım. Artık bundan sonra dışarıdayız. Valla bekleriz. Çıkıp gelin. <laughs> Çıkıp çıkıp Sinop'a gelin. <laughs> Sinop'a tatile gelin. Bakın şimdi bir tanesi daha geliyor. Memo hoş geldin. Memo nerelerdesin? Ne zamandır yoktun? Ya da ben mi gördüm? Bana denk geldi. Baksanıza turların biri gidiyor biri geliyor. Bugün gerçekten çok kalabalık. Yarın muhtemelen bunun iki katı olacak. Çünkü şey e, artık tabii tur zamanı. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim Memo. İşte yayın yapıyoruz. Aynı anda iki tane yayın var şu anda. Diğer yayın e, sohbet yayını sokaktan devam ediyor. Bu da şey bir tane daha gireyim. E, bu da normal yayın. Böyle şimdi gezerken biraz da sokağı göstermek istedim size. Bunlar müziksiz gidiyor. Nedenini bilmiyorum. <laughs> Gerçi müziksiz gitmeleri benim için de e, avantaj çünkü telif geliyor hemen. O yüzden <laughs> uğraşmak zorunda kalıyorum. Böyle olursa daha iyi oluyor tabii. Uzaktan müzik sesi geldiği zaman sorun olmuyor da böyle yakından geldiği zaman telif atıyor hemen. O yüzden de reklam geliri onlara gidiyor. O yüzden müzik olmasa daha iyi tabii ki. Şöyle bir dakika. Ee, Ali Bey, e, tarihi yerleri de tabii ki, tabii tabii onları da gösteriyorum ben de. Mesela tarihi cezaevi var ama şu anda restorasyon yapıldığı için kapalı. E, o yüzden gezemiyoruz orayı şu anda ama diğer yerleri tabii ki gösteriyorum. Hani bugün şimdi şöyle sahile indiğim için hani aslında normalde sokak yayını açık evde ama ikinci bir yayında açıp göstermek istedim o yüzden e, aslında. Tabii ki tarihi yerleri de geziyoruz. Kaleye bir gün çıkıp kaleden gösterebilirim size. Kaleleri gö- gösterebilirim. Biraz önce arka taraf aslında Kumkapı'yı geçtim ama e, orası tarihi Sinop'un kalelerinin surlarını, kuzey surlarının olduğu yer. Ama tabii canlı yayını açmadım orada.
A, tamam anladım. Ha, ben çok yorumları da, eee, çok dikkatli okuyamıyorum açıkçası. Tabii ki doğru söylüyorsunuz kesinlikle ama ben elimden geldiği kadar hem bil-, eee, bilgim doğrultusunda bildiğim kadarıyla bilgi vermeye çalışıyorum. Hani atlamadan geç, gezdiğim bütün yerleri, hani onun dışında da dediğim gibi işte mümkün olduğu kadar gezmeye çalışıyorum. Mesela tarihi çok büyük burada, eee, çok büyük Selçuklardan kalma, işte Rumlardan, Yunanlardan, Bizans'tan kalma çok güzel eserler var mesela. Eee, tam, eee, Sakarya Caddesi'nde mesela büyük, büyük bir tane cami var, Alaaddin Camii. E, Alaaddin Keykubat zamanında yapılmış. Onun, hani o yaptırmış daha doğrusu, Selçuklar zamanında yapılmış. Mesela çok güzel oraları gösteriyorum. İnşallah ara ara artık yazın bol bol gezeceğiz. Hem plajları hem de, e, şeyleri, artık bu tarihi yerleri göstereceğim size. Şimdi biraz biraz yürüyelim. İleri doğru getireyim, biraz sahili gezelim şöyle. Dediğim gibi ara ara da bilgi veriyorum zaten. Ee, tabii burada şu anda eksik olan, e, sokak köpeklerimiz vardı. Onların hepsini topladılar, barınağa tıktılar şu anda. Birçoğu yaşam mücadelesi veriyor barınakta. O yüzden burası biraz bu sene bana, bana göre daha hüzünlü. Geçen sene çok güzeldi. Hep buralarda böyle yatıyorlardı. Çok da güzellerdi. Ama şimdi hiçbir tane yok. Sadece güvercinlerimiz ve işte martılar var.
Kastamonu'yu nereden buldum asıl ben? Kastamonu.
Güvercinler rast gelmiş. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Çok destek vermiş olursunuz. Teşekkür ederim. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Her yerin kendine özgü ayrı bir güzelliği var. Kesinlikle katılıyorum size. Her şehir ayrı bir güzel, ayrı bir özelliği var. Kendine has ve güzel.
E, burası Aşıklar Parkı diye geçiyor. Şu gördüğünüz park Aşıklar Parkı diye geçiyor. Ön taraftaki cadde de Aşıklar Caddesi diye geçiyor. İsmini değiştirmişler ama biz bildik bileli <laughs> Aşıklar Caddesi diye biliyoruz. İsmi de aynı şekilde devam ediyor. Her ne kadar şu anda yeni ismini bilmiyorum. <laughs> E, çünkü ben öyle biliyorum. Emin olun herkes de aynı şekilde biliyor. Yenisini çok telaffuz edildiğini de düşünmüyorum. Sadece işte böyle kargolarda şurada falan gerekli oluyor. Onun dışında Aşıklar Parkı ve Aşıklar Caddesi burası. Valla deniz sezonu açılmış bugün. Kadıköy sahiline benziyor. Evet, biraz andırıyor. Yani şöyle söyleyeyim, ben şunu anladım. Biraz önce mesela bir arkadaş şey dedi. E, ne dedi? Mudurnu mu dedi galiba. Yanlış mı hatırlıyorum? Mudurnu dedi herhalde. Ondan sonra bir tane arkadaş mesela Zeytinburnu dedi. Siz mesela Kadıköy diyorsunuz. Hani bence deniz olan yerler az çok birbirine benziyor. Yani hepsi birbirine benziyor aşağı yukarı sanki. Kadıköy, Fenerbahçe'nin oralara benziyor sanki, değil mi? Tabii biraz rüzgar var ama rüzgar şey değil, soğuk bir rüzgar değil tabii. Bir dakika okumaya çalışıyorum ama. E, engelle, engellemişsinizdir umarım. E, çirkin insanlar çok tabii ki. Rüz, bir dakika okuyamadım. Rüzgar sen mi yazıyorsun? Teşekkür ederim. Ya kötü niyetli insanlar çok fazla arkadaşlar. Gerçekten hani e, çirkinlik yapmak isteyen, çirkinliğini bulaştırmak isteyen çok insan var. O yüzden hani çok da fazla e, bunlar üzerine konuşmak istemiyorum. Çünkü konuştuğunuz zaman onları anmış oluyorsunuz. E, o yüzden e, değer vermiyorum. Çöp daha değerli bana göre. O yüzden e, engellemenize teşekkür ederim. Sağ olasın. Ben göremiyorum çünkü yayını biliyorsun. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Sağ ol.
O şeydi, Rasim abi şey infaz koruma memuru cezaevinde. Dedim abi ne yapacağız?
Ya doğru söylüyorsunuz. Gerçekten öyle. İyi niyetli insanlar çok az. Ee, sevgi ve merhamet olan kalbinde iyi niyetli çok az. İnşallah onların sayısı artar. Tek dileğim bu. Tabii bu güzel hayvanlar için, insanlar için de geçerli. Yani onlara zarar ver. İnşallah kalbi sevgi ve merhamet olan insanların sayısı artar. İyilik ve sevgi adına. Bir de şunu da biliyorum arkadaşlar. Daha önce de e, çünkü bu benim başıma gelmişti. Şöyle bir şey var. E, diğer yayınlardan mesela siz öne çıktığınız zaman başka yayınlardan da sizin yanınız, yayınınızı böyle baltalamak, işte iftira atıp çirkin şeyler e, yapmak isteyen çok insan oluyor. Ben daha önce de yaşadım çünkü bunları. E, mesela gelip diğer yayına gidip o yayını e, şey yapmak, e, çirkinleştirmeye çalışmak kısacası. Kendi çirkinliğini bulaştırmaya çalışan çok insan var. Çünkü ben daha önce de bunu ilk başladığım zamanlarda da çok yaşadım. Biliyorum çünkü o, o tip insanların olduğunu. Büyük bir ihtimalle de öyle insanlar. Evet, aynen öyle biliyorum çünkü hani gerçekten doğru. Sinop Ayancık yakın mı? Evet, Sinop Ayancık buradan elli kilometre. E, bir saat falan sürüyor. Biraz böyle virajlı bir yolu olduğu için yakın, evet. Mesela Gerze tam şu anda mesela sis var gerçi görünmüyor. Şurada bir tane gemi var onun karşısında. Gerze işte buradan otuz beş kilometre. Erfelek ilçesi var Sinop'a en yakın ilçe. O yirmi beş kilometre. Ayancık da evet yakın. Türkiye'de Ayancık biraz daha ilerisinde zaten. elli kilometre bir saat falan sürüyor dolmuşla gittiğiniz zaman ama özel araçla da gitseniz gerçi yine aşağı yukarı yine aynı olur. Çünkü dediğim gibi viraj ve biraz tehlikeli bir yol. Hani hızlı yapılma şansı yok. Ee, o yüzden dikkatli gitmek gerekiyor. Şimdi biraz şöyle bir yerde oturup yorumları da biraz okumak istiyorum. Şöyle arkadaşlar.
Yok şey, e, yorulmaktan değil. Ben, ben yürüyüş çok seviyorum. Uzun zaman öyle uzun uzun yürüyüşler yapıyorum. Ondan değil de hani yorumlara falan okumak, bakmak için. Çünkü hani yürürken e, oturmayı da çok sevmiyorum açıkçası böyle yerlerde. E, yürürken hani okuyamıyorum. Ondan kaynaklı biraz. Bir dakika. Simit satılıyor mu? Ali Bey tabii ki. <laughs> Simit satılmadığı yer mi var? <laughs> Gerçekten her yerde simit her yerde satılıyor. Yani burada da satılıyor her yerde olduğu gibi. Bütün yani bütün şehirlerde olduğu gibi. Sadece buraya mahsus değil zaten. Mesela ben Samsun'a gidiyorum bazen. Ee, orada da mesela her yerde sahillerde hep simit satılıyor. Hatta şöyle bir şey var. Burada da burada oluyor da diğer yerlerde çok oluyor mu bilmiyorum. Burada şimdi plajlar halka açık olduğu için, halk plajları olduğu için hepsi ücretli.